Merhaba sevgili akrep burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 10 günlük enerjilerinize bakacağım. 10 günlük diyorum ama 25 Kasım'da çekiyorum. 25 Kasım'dan itibaren bir aksilik olmasa bugün yükleyeceğim inşallah. 25 Kasım'dan itibaren 4 Aralık'a kadar geçerli olacak bu enerjileriniz, yorumlarınız. Evet sevgili akrepler, yükselen burcu akrep olan, güneş burcu akrep olan ve ay burcu akrep olan tüm akrep burçları. O başlar başlamaz bir kalp acısı çıktı. Sanırım böyle bir gözyaşınız, bir kalp acınız var. Evet, hadi bakalım 10 günlük gündeminiz nelermiş sevgili yükselen ay burcu ve güneş burcu akrep olanlar. Bakalım neler söyleyecek kartlarımız sizin için. Kolektif bir açılım olduğunu hatırlatmak istiyorum. Şimdi hepinizde bir gözyaşı olmayabilir. Bir canınızın sıkıldığı olay olmayabilir. Bunu hatırlatmak istiyorum. Hatta bu gözyaşını istemiyorum, iptal, iptal, iptal diye iptal bile edebilirsiniz. Yazmak zorunda değilsiniz. Sözlü bir şekilde de kendinizden, içinizden iptal ediyorum bu gözyaşını diyebilirsiniz. Sizi bir kısacık bilgilendirmek istedim. Şimdi kalp acısı çıktı ya, hemen üzerinize alınmak zorunda değilsiniz. Ben bunu mutluluğa doğru, mutluluk gözyaşına doğru çevirmek istiyorum diye. Çünkü ameller niyetlere göre biliyorsunuz. Biz bir enerjiyiz. Neyi istersek, neyi çekersek üzerimize o olur. Evet. Şimdi sevgili akrepler, böyle en böyle nasıl desem kaos içinde olan burçlar sizsiniz. Kolay değil bir akrep olmak. Acınız zaten hani küllerinden doğan bir burçsunuz diye temsil ediliyor, söyleniyor biliyorsunuz. Artık o bir size yapışmış bir şekilde sürekli bir şeyi yıkıp yeniden inşa eden bir burçlarsınız. Burada o yüzden sizin canınız da yanmış olsa, gözyaşı da dökmüş olsanız bakın yine üstesinden nasıl geliyorsunuz, gördünüz mü? Hayatınız böyle inişli çıkışlı olsa da her zaman dört ayağının üzerine <laughs> düşen gibi, yani burada zafer, kutlama, her şey size ait sevgili izleyicilerim. Yine de kavuşuyorsunuz, yine de bu muradınıza erdiğiniz gözüküyor. İstediğinize kavuşmak herkesin de hani canı yanar ama bu kadar her zaman her zaman aksiyonla birlikte geri dönüşümü sağlayan bir burç olmak kimsenin kaldıramayacağı bir burç. Burada sevgili izleyicilerim, bakın zafer kartımız, yani bu acıların üstesinden zaferle, başarıyla geldiğiniz gözüküyor. Burada artık üzüntünüzün bittiği gözüküyor. Ve ermiş kartı. Şimdi kartlarımız diyor ki, Bunu yaşamak zorundaydın. Neden bunları yaşıyorum diye sorma diyor kartımız. Öğrenmek zorundaydın, yaşamak zorundaydın, bilmek zorundaydın. Bunları yaşamasaydın kendine nasıl ışık tutabilirdin? Nasıl şimdi bu farkındalığı elde etmiş olabilirdin? Bir bak kendine diyor kartımız. Sen kendi kendine yetecek bir insan oldun. Bu öyle bir yetiye sahip oldun. Hislerini, duygularını artık hiçbir şeyi görmeden hislerinle birlikte her şeyi fark edebiliyorsun artık diyor. O kadar yani ermiş kartı, o kadar olmuşsun ki yani bunları yaşamasaydın böyle olmazdın diyor kartımız adeta. Evet, şimdi artık biraz böyle kendi halinizde takılmayı öğrenmişsiniz sevgili izleyicilerim. Hiçbir kimseye muhtaç olmadan, hiç kimsenin hiçbir şeysine ihtiyacınız olmadan yaşamayı öğrendiğiniz gözüküyor. Bu sıralar eskide yaptığınız şeyleri sanki tekrar tekrar gündeme gelebilir. Geçmişte yaptığınız konular, geçmişte neler biriktirdiğiniz, geçmişte yaptığınız hatalar olsun, güzellikler olsun, hepsini böyle biraz nostaljik bir zaman olacak bu 10 günlük zaman dilimi sizin için. Geçmişi yad edebilirsiniz. Geçmişten arkadaşlarınız gelebilir. Geçmişten kardeşleriniz olsun, geçmişteki yaşadığınız insanlarla bir araya gelme ihtimaliniz olabilir. Yaptığınız iş ortaklıkları, iş arkadaşlıkları, yani karşılaşabilirsiniz bu sıralar. Şimdi yurt dışı bağlantılı bir işlerde gündemde. Ya iş ya ilişkiler biraz böyle gündeminize gelecek gibi gözüküyor. Yalnız bir iş ise ya da evlilik ise burada bir imza var. Belki iş imzasıdır, ortaklaşa bir imza olabilir ya da size bir iş teklifiyle gelinebilir. Sizin bilginiz doğrultusunda bakın bu zamana kadar nerede kendinizi uzmanlaştırdıysanız buradan da bir iş teklifi gelebilir. Veya da dediğim gibi burada hani yurt dışı bağlantılı birisi size bir evlilik teklifi sunabilir. Yalnız siz biraz düşünecek gibi gözüküyorsunuz. Bu kişiyi tanıyorsunuz da sevgili izleyicilerim, geçmişten birisi. Hani geçmişte biraz nostaljik takılacaksınız diyorum ama geçmişte takıldığınız birisi belki arkadaşınız, çok ciddi birisi ama daha önce açılmamış, belki hani şok edebilir sizi. Ya bu kişi hiç aklımın ucundan geçmezdi. Nasıl oldu da bana böyle bir evlilik teklifi sundu, teklifi yaptı? Yani böyle şaşırabilirsiniz, sizi şaşırtabilir. Nasıl? Çünkü bu kişi hiç öyle biri değil. Geleneksel birisi, geleneklerine bağlı birisi. Belki dinine çok bağlı, belki ailesine çok bağlı ya da nasıl desem kurallarına çok bağlı. Ben hani arkadaş arkadaştır benim için de diyen birisidir. Belki kuralları vardır öyle birisi. Arkadaştan hiç ilişki olur mu? Hiç beklemezdim diyebilirsiniz. Bu kişi Başak Burcu olabilir, Boğa Burcu olabilir sevgili izleyicilerim. İkisinden birisi olabilir.
İkisi de biraz böyle hani toprak grubu ağırlıklı çıkmış. Gerçekten de böyle hani yaşça büyük olabilir ya da yaşça küçük olabilir. O yüzden beklemediğiniz birisi. Bayağı bir düşüneceksiniz. Sizi hayretler içerisinde bırakacak ve düşündürecek. Bayağı bayağı bir düşündürecek. Devam edelim şimdi bu şokun ardından. Evet. <laughs> Biraz dengenizi şaştıracak. Ben de diyemedim. Bakın siz de bu kadar şaşacaksınız. Demek ki acaba kim diye şaşırdınız. Şimdi burada biraz denge kartıyla biraz sarsılacaksınız. Hiç beklemediğiniz bir şey çünkü ihtimal vermediğiniz, belki kardeş olarak görüyordunuz. Gerçekten de arkadaştık, yani kardeş kadar sevdiğim birisiydi. Nasıl böyle bir teklif? Belki de iş teklifidir, bilemiyorum. Oradan da hani bir beklemediğiniz bir şey olduğu için belki o da sarsabilir. Hani o benimle nasıl iş yapabilir? Beni biliyor diyebilirsiniz. Öyle ama toparlayacaksınız, merak etmeyin. Biraz o afallamanız, biraz şaşkınlığınız gitsin. Toparlayacaksınız ve harekete geçiyorsunuz. Bakın harekete geçtiğinize göre şu zafer kartının altından da harekete geçmek çıktı. Başarılı bir harekete geçmek, harekete geçtiğiniz her neyse başarıyla sonuçlanacak. Nasıl biliyor musunuz? Evlilik, hani bir evlilik teklifi geldiyse tamam hadi çıkalım bu yola, nereye kadar giderse diyebilirsiniz. Hani sonunu göremiyorsunuz, tamam mı? O yüzden şaşırıyorsunuz. Acaba yapabilir miyiz gibisinden. Belki iş ortaklığı. O bu işten ne anlar? Hani yapacağını zannetmiyorum ve gelmiş bana teklif de sunuyor. Birlikte işbirliği yapalım gibisinden bana bir iş teklifi yapmak istiyor. İşte burada şaşırıyorsunuz ya. Neyse kaybedecek neyim var? Hadi yapalım gitsin diyebilirsiniz. Ya da hadi evlenelim gitsin ne olacak? Gittiği yere kadar bir hayat yolculuğu değil mi diye bir harekete geçiyorsunuz. Bakın ama burada sezgileriniz ön planda. Nasıl hissediyorsanız, hani akreplerin de sezgisi çok kuvvetli ya. Siz de işte sezgilerinizi çok dinleyeceksiniz. Sezgilerinize güvenerek kendinizi biraz dengeye aldıktan sonra o hikayeye başlayacaksınız. Adım var sevgili izleyicilerim. Hani böyle boş bırakmayacak gibi düşünüyorsunuz. Yani boş bırakmayacak gibi gözüküyorsunuz diyeyim. Evet, <laughs> biraz memnuniyetsizlik olacak tabii ki ama burada yepyeni bir sayfa açacağınız gözüküyor. Bakın biraz hani istediğiniz gibi olmayacak. Şimdi onu söyleyebilirim <laughs> doğruya doğru sevgili izleyicilerim. Yani böyle başladı, böyle miydi? Böyle mi devam edecektik diyebilirsiniz hareket ederken ama çok çabalayacaksınız. Bakın iki taraf da biraz emek gösterecek. İş için olsun, ilişkiler olsun. Burada küllerinizden <laughs> yine o kelime çıkmak zorundaydı. Çünkü muhakeme kartı gelmiş. Muhakeme kartı küllerinizden doğmak demekti. Söylemeyeyim, söylemeyeyim diyorum. Artık bu kelimeleri duymaya da sıkılmışsınızdır ama burada küllerinizden yeniden doğacaksınız sevgili Akrepler tertemiz bir başlangıca, her şeyi geride bırakmak, yepyeni bir başlangıç. Belki iki işle birlikte uğraşabilirsiniz. Belki hem ilişki hem iş arkadaşlığı ikisini birden götürebilirsiniz. Burada yalnız şu var sevgili izleyicilerim. Siz istediğiniz her şeyi yapabilecek güce sahipsiniz. Tek başınıza da götürebilirsiniz ama biraz hani bocalayarak, bakın hani biraz böyle bocalayarak götüreceğiniz gözüküyor bu hikayeyi. Ama şurada bir sinsi insanlar var, kıskanç insanlar var. Sizi böyle belki canınızı sıkabilir, biraz kavgaya sürüklemek isteyebilirler. Sadece şuraya dikkat etmenizi isteyebilirim. Geçmişteki insanlar, sizi tanıyan insanlar biraz böyle yolunuzu kesmek, size engel olmak, mani olmak isteyecekler. Şuraya pek dikkat etmeyin diyor. Bakın biraz memnuniyetsiz başlasanız da gerçekten sıfırdan tertemiz bir başlangıç. Güzel gözüküyor. İkiniz de gerçekten çabalayacaksınız. İş için iş anlaşması da olsa, evlilik de olsa gerçekten de iki tarafta mücadeleyi veriyor. Başarır mısınız? Bu başarılı gider mi diyorsanız evet, başarılı gidecek. Merak etmeyin. Ama sadece tek engel şu. Sizi kavgaya sürüklemek, manipüle etmek, sizin bu birlikteliğinizden kanınızı emmek isteyenler, yani birlikteliklerinizde fırsata çevirmek isteyen insanlar var. Buraya prim vermezseniz çok güzel gidecek bakın. Hani biraz iki tarafta dengeye koymaya çalışıyor tamam ama şunları bozabilir. Bozmaması için, o dengeyi tutturabilmek için şunları dinlemeyeceksiniz yanınızdaki kişilere. Şimdi burada burç vermiştim zaten. Peki şuradaki kimlerin burcu olabilir diye baktığımda Koç, Aslan, Yay çok aşırı derecede Aslan ve Yay sevgili izleyicilerim. Şuradakilerden uzak durun. Eğer böyle birileri varsa bu burçtan. Dediğim gibi Koç, Aslan, Yay ama daha çok Aslan ve Yay burcundan <laughs> uzak durun. Şimdi sağlık konusuna değinecek olursak burada en başta kalp. Kalbinize çok dikkat edin. Eğer ki kalbinizde bir rahatsızlık hissediyorsanız mutlaka bir kardiyolojiye gidebilirsiniz. Bir kalbinizi kontrol ettirebilirsiniz. Ama yok kalbimde bir sıkıntı yok diyorsanız da ne yapıyoruz bu 10 günlük süreçte? Ağır sporlardan kaçınıyoruz veya da ağır yiyeceklerden, kalbimizi yoracak yiyeceklerden, besinlerden uzak duruyoruz. Bir de kalbimizi üzecek hikayelerden, bizi sinir, stres edecek, gözyaşı döktürecek hikayelerden uzak durmaya çalışıyoruz. Kalbimizi üzmüyoruz, yormuyoruz bu 10 günlük içerisinde. Biraz bacaklarımız ağrıyabilir, kollarımız ağrıyabilir. Yani uzun kemiklerimizde biraz ağrı hissedebiliriz, sızı hissedebiliriz. Başka da var mı diye baktığımda minicik de böyle soğuk algınlığı yaşayabiliriz ama minicik gelip geçecek, böyle bir ben geldim diye sonra aa iyileşmişim diyeceksiniz gibi gözüküyor. Hani böyle bir anda bir gribimsi gibi bir ses tonumuz hafiften bir değişir ya, sonra hemen geçer yataklara düşmeden. İşte o şekilde bir yoklayabilir gibi gözüküyor.
Ama ne yapıyoruz? Bol bol C vitamini tüketiyoruz, içiyoruz. Bağışıklık sistemimizi güçlendiriyoruz. <laughs> Belki o rahatsızlığı bedenimize almayabiliriz, izin vermeyebiliriz girmesine. Evet sevgili akrepler, şimdi bilinçaltınıza bakmak istiyorum. Bu arada kartları çok çok karıştırıyorum. Hani kartları kaldırıp da diğer videoya geçmeden önce masamı kaldırıyorum, siliyorum, tekrardan başlıyorum. Yeterince karıştırıyorum ama sizin gözünüzün önünde bir daha bir daha karıştırıyorum. Bunu hatırlatmak istedim. Bir tane izleyicim söylemiş de çok az karıştırıyorsun diye. Daha önce bir kartları çok karıştırdığım için bir uyarı almıştım. Ben de kartları karıştırmadan olmuyor. Hepsi aynı çıkmaması için daha sonra yeniden karıştırıp koyuyorum. Yine de burada gözünüzün önünde de karıştırmak istiyorum sevgili izleyicilerim. Evet, bu kısacık bilgilendirmeden sonra hangi kartlarımız gelmiş? Kararsızlık, aile, geçmişin izleri, tasa ve gurur. Şimdi burada bir şeylere karar vermek üzeresiniz ama kararsızsınız. Bir türlü karar veremiyorsunuz. Bir aileyle ilgili gündem var. Bakın yine geçmişin izleri. Ailenizle ilgili bir karar, aile olmak, yuva kurmak, belki evliliğiniz hakkında, belki ilişkilerinizin hakkında, belki ebeveynlerinizin hakkında, belki ebeveynler sizsiniz, yavrularınızın hakkında bir karar vereceksiniz. Yani burada kısacası aile veya aile gibi gördüğünüz insanlarla ilgili geçmişten gelen o konular her neyse artık burada bir karar verme zamanı geldi dediğiniz bir şey var. Yalnız burada da nedense bir gururunuz var. Hani bir gurur engeli var sanki. O gururunuz size de telaş veriyor, endişe veriyor. Hani çok gururlu olduğunuz bir konu olmalı ki yani gururum da kırılsın istemiyorum. Burada kendinize de biraz nasıl desem, hani bir şey istiyorum ama tam benim istediğim gibi olsun dediğiniz bir şey var. Eğer ki bu bir evlilikse sevgili izleyicilerim, ki çünkü evlilik kartı çıktığı için diyorum, burada bilinçaltınız olduğu için. Bilinçaltınızda istediğim gibi bir evlilik olursa kabul ederim, yoksa etmem. Eğer ki bu bir aileyle yapılacak bir iş ise, belki iş yapmak istiyorsunuz, ailenizle yapmak istiyorsunuz. Ama ailem beni rezil etmesin diyor olabilirsiniz veya bana ne kadar fayda sağlayacak bu insanlar <laughs> diyorsunuzdur. Belki öyledir. Hani burada gerçekten bir gurur meselesi var, endişeniz var. Gururunuzun kırılmasını istemiyorsunuz sevgili izleyicilerim. Bunun bir kararını bu hafta vermek üzeresiniz.
Eğer iş ise de, ilişki ise de belki evliliğinizde gururunuzu incitecek bir şey vardır ya da çok gururlu birisinizdir sevgili izleyicilerim. Bu 10 günlük zaman içerisinde bir gurur damarınız kabaracaktır. Hani bazen böyle bir şeyimiz olur ya, önceden pek bir telaş etmeyiz ama bu <laughs> enerjiler, bu 10 günlük enerjilerde nedense bir kafaya takabiliriz. Hani her zaman her zaman bir hafta mesela mutlu oluruz. Bir hafta bile değil. Bazen bir gün mutlu oluruz. Ertesi gün bir değişik oluyor, bize geliyorlar. Böyle bir agresif olmak istiyoruz. Bazen oluyor bir duygusallaşıyoruz. İşte onun gibi bu 10 günlük içerisinde de bir gururunuz kabaracak <laughs> böyle. Benim gururumun kırılmasını istemiyorum diyebiliriz. İlişkilerimizde olsun, iş konusunda olsun. O yüzden nedense bir geçmiş konuları da belki gündeme getirip <laughs> bir ısıtıp ısıtıp önünüze serebilirsiniz. Sanki o konuları tekrar bir geçmişteki konuları da gündeme getirme ihtimaliniz çok yüksek oluyor. Ama burada bakın bir karar verme aşamasındasınız. Gerçekten de artık bir karar vermeliyim diyorsunuz. Belki geçmişi o an sileceksiniz. Yeni bir sayfa başlatacaksınız. Çünkü burada muhakeme vardı. Geçmişi artık silip yeni bir hayata başlamak. Belki o yüzden acaba ailemle ilgili. Şimdi gururunuzu kırılacak bir şey olmuş olabilir sevgili izleyicilerim. Gururunuz kırılmıştır zamanla, geçmişte, çünkü geçmişi düşünüyorsunuz ya hani. Burada artık geçmişe bir sünger mi çeksem, bir temizlesem, artık bir arındırsam kendimi de kendime yeniden bir sayfa mı başlasam? Bana geçmiş ne işe yaradı? Bana ne getirdi? Geçmişi düşündüm düşündüm neye yaradı? Beni alta çekmekten başka neye yaradı? O yüzden belki karar veriyorsunuzdur. Artık geçmişi silmek, yepyeni bir sayfa kurmak, kendime belki bir aile kurmak. Geçmişte yaşadığınız belki kötü olaylar vardır. Belki karşınıza yeni biri çıkmıştır. İşte burada karar verip vermemek arasında kalıyor olabilirsiniz. Acaba gerçekten de bir aile kurmalı mıyım? Geçmişte aile kurdum, denedim ama olmadı. İşte burada bunları konuşacak. Bunu da üzülüyorsunuz çünkü. Bakın sürekli endişeniz var. Burada bu muhakeme yeteneğiniz çok güçlü olacak ve güzellikle hatta gururunuzun incilmeyeceği şekilde güzel bir kararlar alacağınız gözüküyor. Ama bazılarınız için de mahkeme olabilir sevgili izleyicilerim. Mahkemede çıkan sonuçlar için uzun süre bakın geçmişten bu yana süren bir mahkemeniz de olabilir. Belki burayı atladım geçtim ama bakın burası beni hatırlattı tekrardan. Bir mahkemeniz olabilir. O mahkemenin sonucu çıkabilir. Bu 10 günlük zaman içerisinde çok çabalar ama sizin çabanızla çıkacak. Bakın beklemeyle değil, şurada çabanızla çıkacak ve o kişilerin sizi nasıl kandırdığını, nasıl yolunuza çıktığını, nasıl sizin haklıyken haksız durumuna düşürdüklerini öğrenebilirsiniz. Bu 10 günlük enerjide eğer ki mahkemeniz varsa. Şimdi gelelim duygularınıza, duygusal hayatınızla ilgili gündemleriniz neler olabilirmiş? Birlikte bakalım sevgili akreplerim.
<laughs> Sandık geldi. Demek ki gizli saklı şeyler, güneş, gizli saklı şeyler ortaya çıkabilir diyecekken güneş kartı çıktı, çıkıyor. Bakın kesinlikle güneş çıkan kartta gizli saklı hiçbir şey kalmaz. Önünüzü net görürsünüz. Her şey aydınlanır. Nasıl sabah güneş doğunca her yer aydınlanıyorsa hayatınızda arkanızdan çevrilen gizli saklı her şeyin açığa çıkacağı, aydınlanacağı gözüküyor. Bakın burada sandığa kilitlenmiş, ta şurada geçmiş şeyler de vardı. Ta ne zamandan belki neler vardı neler. Belki kalbinizle ilgili sorunlar, hani aşk meseleleri, belki kalbinizi şurada üzen şeyler vardı, sizi üzen konular tekrardan ısıtılıp önünüze gelecek ve aydınlanacak. Artık o konu aydınlandığı gözüküyor sevgili akreplerim. Hadi gözünüz aydın olsun diye derken <laughs> bir heyecan sardı. Hazine geldi burada. Gerçekten de artık hani bu aydınlanmak size kendinize çok değerli hissettirebilir. Bakın ben bunu ilk önce bunu hissettim. Yani ben değerliyim, benim suçum yoktu. Neyse burada yani bir şey saklamış veya saklanmış bir şey arkanızdan şuradaki karttan korktuğum için diyorum. İftira atılmış olabilir, kandırılmış olabilirsiniz. Size haklıyken haksız durumuna zorla düşürmüş de olabilir ama geçmişin izleri, bakın geçmişten bu yana şu kart da geçmişti. İki tane geçmiş kart ve burada mahkeme kartımız da vardı ve gözyaşı, kalbinizin acısı. Kalbinizin sızladığı bir olay sizi artık kendi değerinizi ortaya çıkartacak. Sizin nasıl bir hazine olduğunuzu, nasıl değerli olduğunuzu ortaya çıkaracak. O saklı hazineden, bakın saklı kutunun içinden nasıl böyle zengin çıkacaksınız, nasıl değerli çıkacaksınız, bir hazine gibi ortaya çıkıp parlayacaksınız, güneş gibi parlayacaksınız sevgili akrepler. Belki ilişkilerde, belki iş konusunda parayı bulacaksınız da zengin olacaksınız. Burayı da tabii ki kendi hikayenize göre neleriniz varsa bakın kutlamayla sonuçlandırıyorsunuz. Kendi hikayenizle ilgili gündemleriniz neler ise sevgili izleyicilerim, kendi haklınız için mahkeme olduğu için diyorum. Ya kendi haklınızı ortaya çıkarıyorsunuz, şu kartta olduğu için diyorum iftiralar var, yalanlar var. Ya da evliliğinizde artık bir aydınlanma, sizin arkanızdan iftira atılmıştır veya eşinizin eğer eşse veya sevgilinizin, partnerin iş yerinde belki iftiraya uğradınız, Allah korusun. İşte burada sizin haklılığınız gündeme çıkabilir. Kutlama var yani kolay değil. Hani basit bir şey değil. O kutlamayla birlikte çok da sabretmişsiniz sevgili akrepler. Boşuna demiyorlar sabrın sonu selamettir diye. Geç olur ama güç olur, geç de olur, güç de olur. Bizi mahv da edebilir, yerin dibine de sokabilir ama eninde sonunda o hikayeler ortaya çıkar. İşte burada Bir şeylerin aydınlığa çıkması sabrettiğiniz bir şey. Şurada belki gururunuz kırıldı sevgili izleyicilerim. Gururunuza belki sabrettiniz. Kutlamayla sonuçlanacağı gözüküyor. Bu 10 günlük enerjilerinizde sevgili akrepler, gözünüz aydın diyorum. Böyle inşallah sevinçli güzel günler artık sizi bulur, sizi bekler. Sabrınızın meyvesini alırsınız inşallah sevgili akreplerim benim. Alta yorumlarınızı beklerim. Gerçekten de böyle kimlerin enerjisiyle acaba açılım yaptım? Kimler benimle uyumlandıysa ve bu gerçekleşirse bana yazarsanız çok sevinirim. Hani kolektif bir açılım ama bazılarınız öyle bir yazıyorsunuz ki sanki birebir bana açılım yaptınız gibisinden çok hoşuma gidiyor. Uyumlanmayabilirsiniz de yani sevgili izleyicilerim, her hafta her hafta bazen enerjileriniz geçmeyebilir. Niyet almak önemli. Ben bu kanalda niyet alıyorum. Bana hani niyetinizi alın diyorum ya başlarken. Duymam gereken ne varsa duymayı niyet ediyorum diye açarsanız daha böyle net duyabileceğinizi düşünüyorum sevgili izleyicilerim. Burada umarım hepiniz bu konuda ne sıkıntılarınız varsa aydınlanırsınız. İş, meslek, kariyer hayatınızla ilgili gündemlerinize baktığımda sevgili akrepler, toprak kraliçesi, toprak ikilisi. Demek ki parayla ilgili güzel bir anlaşmalarınız var. Bu yaşam tecrübesi de gelmiş ve hava sekizlisi. Şimdi nasıl bir anlaşma, nasıl bir teklif var biliyor musunuz? Sizi köşeye <laughs> sıkıştıracak bir teklif geliyor. Burada bocalayıp kalacaksınız, afallayacaksınız. Çünkü siz o kadar tecrübeli, o kadar yeteneksiniz ki bakın yaşam tecrübesi, yaşarken hayatta tecrübe edindiğiniz konulardan bir teklif geliyor size. O kadar önemli bir teklif ki bu teklifle gelen bir şeyler size önemli bir olay yaşamanıza vesile olacak. Ve bu da sizin hayatınızın değişmesine, biraz hayatınıza belki aksiyon katılabilir. Belki hani biraz değişebilir hayatınız. Hayatınızı değiştirmeye geliyor bu teklif. Güzel bir olay ama olumlu güzel bir olay yaşayacaksınız sevgili izleyicilerim. Diyor ki kanatlarını açmanın vakti geldi bakalım. Hadi yürü şimdi diyor. Hiçbir yere sıkışmadın. Hiçbir şeyde diyor. Nasıl desem burada hani yok beni bu teklif, bu hikaye beni sıkıştırdı diyorsunuzdur belki. Bana zorla bir teklif geliyor. Hani tamam benim tecrübem var ama yapmak istiyor muyum ki? Belki de istemiyorsunuz. Bu kadar aksiyona girmek istemiyorsunuz ama burada diyor eğer sıkıştıysanız sevgili izleyicilerim, burada mutlaka kalbinizin de sözünü dinleyin. Sadece mantık çalıştırmayın. Kalbiniz ne istiyor? Bir bakın bakalım. Sezgileriniz ne istiyor? Burada gerçekten güzel bir teklif var. Toprak ikilisi, iki kişinin arasındaki teklif. Çok güzel de başaracağınız gözüküyor. Hani yapabilir miyim, yapamaz mıyım acaba? Belki bir problem vardır, bir sorun vardır, bir şey var burada ama hani kararsızsınız. Acaba seçmeli miyim, kabul etmeli miyim, etmemeli miyim? Burada diyor ki tabii ki etmelisin. <laughs> Nasıl bir teklifse yani senin yaşam tecrübenden, Faydalanmak istenilen neyse sevgili izleyicilerim, siz bu işin uzmanı olmuşsunuz, piri olmuşsunuz. Buradan gelen bir teklif. Siz belki köşenize çekildiniz, kendi kendinize takılıyorsunuz. Ama buradaki kişiler diyor ki neden kendi kendine duruyorsun? Hadi bir anlaşma yapalım seninle. Burada bir el sıkışalım ve ikimiz de hem bir değişiklik olur bizim için, bir hayatımıza bir amaç gelir, bir hareketlilik gelir, hem de para kazanırız diyor. Belki para kazanmak burada ikinci planda olabilir ama burada bir hani sizin tecrübenizi konuşturmak isteyen bir teklif bu. Siz de sanki kıyınıza köşenize çekilmişsiniz ya da daha farklı bir şey olabilir, daha farklı bir teklif olabilir. Ama burada diyor harekete geçmekten korkma, o sorunları sen halledersin, biraz zorlanırsın ama yine de halledersin, merak etme diyor. Burada yalnız zorlandığın şeylere kibarca ve nazikçe davranmayı unutma. Anlayış göster, kendine de anlayış göster, etrafındakilere de anlayış göster. Gerilme, sakin ol diyor kartlarımız sevgili akrepler. Artık nasıl bir teklif gelecekse bilemedim. Sizin sanki hayatınızı değiştirecek güzel bir teklif gibi gözüküyor. Bu zamana kadar yaptığınız, kendi hayatınızda kattığınız ve kendinizi bir hazineye çevirdiğiniz, bir proje geliyor sanki, bir teklif geliyor sevgili izleyicilerim. İşleriniz güçleriniz rast gelsin. Kolaylıklar diliyorum ve neyi umuyorsanız, hayattan neyi bekliyorsanız daha güzeli, en güzeli, kaliteli bir şekilde ve sizi mutlu edecek bir şekilde hayatınıza gelsin diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Çok seviliyorsunuz akrepler. Unutmayın, sonraki videolarımda görüşmek üzere.